Evet Batuhan Gelenleri, bugün sizlerle birlikteyim. Az önce iki tane maç attım ve ikisini de kazandım. Klasik Koçbaşı mücadelesi başlamıştır arkadaşlar. Desteğimiz e, şu anlık bu. Güzel bir deste öneriyorum. Bu destek iki tane galibiyet aldım. Şimdi sizlerle savaş yapacağım ve koçbaşını çıkartmaya çalışacağım derken koçbaşı arkadaşlar e, nasıl diyeyim? Aynen koçbaşı arkadaşlar beş galibiyet kazanıp ya veya on iki galibiyet kazan beş veya beş galibiyet veya beş galibiyetin üstünde kazandığınız zaman size koçbaşı veriyor. Sandıktan arkadaşlar koçbaşı alıyorsunuz. Ee, güzel bir şey. Şu an e, ben koçbaşını kazanmaya çalışıyorum. iki galibiyet aldım. Sizlerle hemen savaşa gidelim. Güzel bir deste. Az önce gösterdiğim deste önerilen bir deste. Yani hızlı gidiyor ya. Çok güzel bir deste gördüğünüz üzere şu an hep atıcı yani. Hep atıyor. Sadece bir devi önden bırakıyorum. O da iyi. Şimdi cellat cadıyı alır mı alır. Elektro büyücü alır mı alır. Ben ne yapacağım? Cellat'ı atıyorum arkadaşlar. O da elektro büyücü attı. Ben de hemen elektro büyücü atıyorum. Adam oduncu kullanıyor. Dart Goblin'e oduncuya bir tane Dart Goblin'i attı. Evet arkadaşlar. Şimdi adam çok yanlış bir şey yaptı. Çünkü ben daha prensesi atmamıştım arkadaşlar. Şimdi prenses atıyorum. Ve adam ne yapacak? Bakıyorum. Şu an gördüğünüz üzere cellat aldı. Bir tane vurdu be. Adamsın. Çok güzel. Prenses oraya hasarımızı verdi arkadaşlar. Hala da ver, veriyor. Ve prenses şimdi ona odaklanacak. Atıcıyla hemen onu bir durduralım dedim. Olmadı. Çünkü e, durmuyor arkadaşlar. Koçbaşı da güzel bir şey. Hemen koçbaşını atıyorum. Üzere koçbaşı. Şimdi koşacak bu koçbaşı. Koş. Daha koşmadan. Hemen alıyor elektro gücü. Ve atıcıyı gördüğünüz üzere. Bu adam şey attı. Olsun. İyi aldık o kuleyi. O kule bizde. O kule bizde. Dart Goblin'i atmayacağım. Zaten o kuleyi aldığımız için sıkıntı yok. Hemen şöyle Elit Barbar'ı atıyorum. Evet, barbarlarımızı barbar barbar barbarlarımızı attık. Orayı barbarlar alır mı? Alır da güzel bir şeyle. Evet aldık. Adam bizde gençler. Sıkıntı yok. Bitti maç. dört can ve G G. Kazanıyoruz arkadaşlar bu maçı. üç galibiyet aldım. Hiç de yenilgim yok bu arada. Ee, dur çay yapıyorum da arkadaşlar. Şu çayın altını kısa biz. Tam kıstım çünkü ses gelmeye başladı. Fokurdamış ama. Tamam. Şimdi e, ne yapıyor? Klasik koçbaşı mücadelesi gördüğünüz üzere. Hemen geçiyoruz savaşımıza. Kaybedilenler hiç yok şu an. Evet. Launching Wilmon diye bir arkadaş arkadaşlar.
Evet şimdi adam, evet, cellat hemen atıp oraya vurmayacak. Vurma! Boşuna gitti be. Ciddi misin? Neyse. Koç baş değil. Bir tane de. Baba elektroyacak. Elektroyacak. Elektrobiyucu man. Elektrobiyucu star. Oo, hepsini temizledi ya. Adamın dibi oğlum ya. Adamsınız lan adam. Şu an oraya alacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Cellat orayı alır mı? Alır ya, alır. Bakın bug oluyor arkadaşlar oraya öyle. Tamam, çok güzel ya. Çok güzel. Koçbaşı. Dart Goblin. Prenses. Dart Goblin zaten oraya vurdum mu alıyor arkadaşlar. Burada da elektro büyücü şuraya basalım bir tane. Koçbaşı da geliyor, bir de balon. Çok yanlış genç. Çok çok. Şu an gördüğünüz üzere enfes bir şekilde bu adamımızı da aldık gibi gözüküyor dedik. Aman. İyi geldi gençler. Balonu var. Balon dikkat. Ana çok kötü oluyor arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar zil çaldı. Üzgünüm, hemen koçbaşı zaten oraya vurdum mu biter. Evet. Maçı da kazanıyoruz. Zil çaldı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, video çekmiştim. E, dört galibiyet. Onu da kazandık. Koçbaşımızla. Sağ olun koçbaşı. Evet. Hemen ikinci savaşımıza gidiyoruz arkadaşlar. Azıcık ses geliyor babam şey. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız? Tabii ki de kazanmaya çalışacağız. Hadi koçbaşını alabilirim. Bu maçı yendikten sonra arkadaşlar koçbaşı bizim. Elektrobücü Cellat. Çok güzel be. Çok güzel be. Enfes man. Böyle atmasına izin vermiyor. Atma lan. Atma. Ya prensesin adı çok güzel man. Koçbaşını atacağım. Koçbaşı çok güzel arkadaşlar şu an. Koçbaşı vurdum mu vurdu. Direkt alıyoruz. O kule bizim gibi görünüyordu şu an. Dart Goblin valla çok, yani çok fazla çalıştı oğlum Dart Goblin.
Şu an evet, barbar atıcı yollamak istiyorum ama yetmiyor. Dur. Geriden hemen savunacağım arkadaşlar şimdi. Ha, güzel bir deste. Siz bu desteği kullanın çünkü hep hava atıcısı. Bakın şimdi. Mesela şöyle bir şey yaptık. İzleyin ve görün arkadaşlar. Ne kadar güzel bir deste yani. Elektro büyücü o atıcıyı alacak. Atıcı da zaten zorluyor şu an. Atıcı. Değil mi? Hemen şuradan bırakıyorum gençler. Prenses hemen şuradan attım. Elektro büyücü zaten sanırsam orayı güzelce bir yıkacak gibi görünüyor. Aynen öyle. Hemen arkadan da Dart Goblin'i çalıştıralım güzel bir şekilde. Dart Goblin de oradan hemen çalışsın güzel bir şekilde. Dart Goblin'i enfes çalışıyor. Hemen şuraya bir tane koşmuş. Gördüğünüz gibi Dart Goblin zaten çok güzel işe yani çalıştı bence Dart Goblin'i. Yani çok güzel oldu oğlum. Dart Goblin'e teşekkür ediyorum. Dart Goblin'e helal olsun be Dart Goblin'im. Çok güzel atıyor oğlum. Dart Goblin'i de seviyorum bu arada. Evet, şu an gördüğünüz üzere beşinci galibiyet artık koçbaşı bizim gençler. Gençler koçbaşı bizim. Çok kadar. Bir tane daha eğer yenilirsem bir tane daha savaşacağım. Hemen bir tane daha mücadelemizi yapalım. Ve sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce adamın saldırmasını bekliyorum. Kolay bir deste bu. Hızlı giden bir deste. O savaşta, az önceki savaşta galiba cellat kullanmadım. Evet, şu an adam cellat atıyor bize. Cellat gelsin azıcık. Oraya bir tane elektro büyücü lazım gibi. Tamam, gel gel gel. Hemen şöyle hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an cellatlar, mellatlar hepsi çalışıyor gördüğünüz üzere. Şu an adam oraya hasar verdi ama biz de yani hasar vereceğiz genç. Öyle boşuna yapmıyoruz biz hasar. Dart Goblin'imizi atalım hemen. Cellat zaten oraya hasar verir bir tane umarım. Şu an görüyorsunuz biz orayı işledik bayağı. Dart Goblin'i çok işe yarıyor oraya gençler. Dart Goblin'i eğer destenize varsa, bende yok ama destenize varsa kullanın gençler. Ben bir tane arkadaşımda e, bir kere görmüştüm. Hemen şöyle bekletiyorum. Kötü oldu be. Kötü oldu be. Hop. Hemen şöyle bir iki tane vurdurduk. Ve devam ediyoruz gençler. Gidecek önden. Koç başına atıyorum. Koç başı, koç, koç başı. Çok koçlu bir baş. Baş, baş. Oh my god, shit.
Yılla man. Atmasına izin vermiyor gördüğünüz üzere. Çok yarışçı bir kart elektro büyücüde. Elektro büyücünün bana çıkmasını çok istiyorum gençler. Ama çıkmıyor. Gerçi. Çok güzel oğlum şu kartça matça. Atça faka faka baka billa billa. Dalla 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 dalla. Vurmazsın değil mi? Vurmaz, vurmaz, vurmaz. Vurmaz ya, vurmaz ama ya. Biz bu adam bizde zaten arkadaşlar. Atıcı. Elektro. Bir tane cellat. İlk biz alacağız ona. Boşuna uğraşmam ben. Dart Goblin'e. Prenses. Ses. Biz alacağız genç. Hesabımız mı genç? Ana yenildik ya la. bin iki yüz otuz bir can kala yenildik gençler. Bu ilk yenilgimiz de olsun. Bu da güzel. Bu da güzel ya. Olsun. Bir tane yenilgi kaybediyoruz arkadaşlar. Şu desteği yine koçbaşına öneriyorum. Adamlar çok zorlanıyor yani. Güzel bir deste ya. Kullanışlı bir deste de. Kullanabilen kişiler varsa kullansın diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Ahmet adlı bir arkadaş artık gençler. Aa, ben videoyu bitirmeyi unuttum. Olsun ya. Bu da sizin için gelsin gençler. Bu da sizin için gelsin bu videoda. Neyse. Koçbaşı'nı hemen atıyorum gençler şuradan. Koçbaşı'nın gücü. Bir tane koçbaşı vur. Boom. Evet, koçbaşının gücü ben. Cellat. Orayı bir silip süpür genç. Oh my gosh. Burayı bir engellemek lazım. Bak orası çok kötü oldu genç. Şimdi onu cellat mellat. Oh yes arkadaşlar, gördüğünüz üzere adam çok yanlış bir şey yapıyor. Açıyor, açıyor, açıyor. Bir tane at man. Enfes ya. Goblin şuradan atalım. Tek başına gitsin Dart Goblin'imiz. Tamam. Vur, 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 vur. Elektro büyücümüz. Elektro büyücümüz. The bomb. The bomb.
Atıcı geliyor genç. Eyvah eyvah. Baba. Yuhu. Baba. Boşuna attım mı genç? Hemen yanımıza da. Nasıl gidelim, şurada basıyoruz. Hemen şuradan atacağım genç. Götürüyoruz yerlere. Çocuğu. Gençler şu an gördüğünüz üzere bu maçı da alacağız gibi. Koçbaşı. İnşallah olur. Arkadaşlar yeniliyoruz. Az bir farkla ya. Az, çok az. Az. İlk barbar zaten gidiyor. Az bir farkla yenildik gençler. Üzgünüm. Şu an çok üzgünüm arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Ben şimdi azıcık geliştireceğim bayağı. Ondan sonra sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere. Bye.